Selamünaleyküm arkadaşlar. 32. günden sonra kazlarımıza kavuştuk. Onları annelerinden ayırdım. Biraz zemin yer ıslaktı. Bu şekilde yaptık. Şimdi 3. günleri. Sağlıkları yerinde. Bu şekilde yaptık. Çok şükür hepsinin de sağlığı yerinde. Malum havalar soğuk olduğu için bir de annelerinin yeri tam randıman almadığı için biraz ıslaktı. Onları biz aldık. Bu şekilde lambayla. Bugün 3. günü. Çok şükür hepsinin yemesi içmesi güzel. Kuluçkaya yatırırken söyledim, inşallah dedim. Hepsi sapasağlam çıkar. Çok şükür hepsi de sapasağlam çıktı. Şimdi yemeleri içmeleri muazzam. 7-8 gün bir içeride muhafaza edecek. Biraz da havalar ısınsın. Ondan sonra tekrar anneler kabul ederse yanlarına atacak. Kabul etmezlerse zaten kendilerini kurtarmışlar. Böyle sıkıntılar yok. Sağlıkları, yemeleri, içmeleri. Şu an çok güzel. Ha biz bunu amatörce yaptığımız için bu şekilde oldu. Profesyonel değilik. Ben başta da söyledim videoda. İnşallah ilerleyen zamanlarda işte değil mi? Hobiyle başladığımız şeyler belki ekmek kapımız olur. Böyle sobamız da yanıyor. Soba da dibimizde. Allah nasip ederse 10 gün sonra havalar da biraz ısınsın, annesinin yanına bırakacağım. Kabul ederse orada da bir video çekerim. Kabul etmezse de zaten kendini kurtarmışlardır. Hoşça kalın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda biraz büyüdüğü zaman tekrar video paylaşacağım inşallah.